Söyle.
Bana kara diyen Dilber, kaşların kara değil mi diyor. Kahve içer ağlar beyler, kahvede kara değil mi?
Gidiyor kızım kara değil.
Kim diyorsun abi?
Kara şey neydi, kimdi lan o adam? Karacaoğlan.
Karacaoğlan.
Demiş.
Bana ne dedi? O söylemiş.
Karacaoğlan demiş, ben videoya çektirdim.
Davut devam et.
Sen ne diyorsun Davut abi bu konuda?
Ben bilmem. İsfahan'dır ilimiz diyor.
Ben üzüm yiyorum.
Üzümü kaptın bu arada Veysel abiden.
Bak. İsfahan'dır ilimiz, ördek uçtu, viran kaldı gölümüz. Çöz aslım çöz, göğsünün düğmelerini demiş. <laughs> Ondan sonra sazı çalarken salak ah çekiyor, yanıyor bu sefer de. Aslında saçlarını süpürge yapıyor. Süpürge o da yanıyor. İkisi de buluşmadan gidiyorlar.
Sevip de kim buluşmuş ki?
Rahatladın mı?
Sevip de kim buluşmuş ki zaten?
Lan bu üzüm güzelmiş bu.
Buraya bir şey. Bu yaşta şey mi alacak?
Konya Karamanı bu.
Kötü üzüm mü alacak ya?
Ya dik geliyor.
Alacaksa çubukta.
Hı? Yok şey var bunda. Biraz şey yapmış yani.
Enişte geliyor.
Bacanağım geliyor.
Yağlı yemiyor yağlı.
Bacanağım geliyor.
Bacanağım geliyor bacanağım.
Çok iyi yıkaman lazım.
Ağzımıza tükürdü biliyor musun?
Kayıtlara geçirelim bacanağım. 2 gündür yoktu.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Metin geliyor dedim, üşümesin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi ya.
İyi tamam.
Geçmiş olsun bacanağım.
Geçmiş olsun be.
Geliyor sarılmışsın iyice ya.
Ya sorma arkadaş, istersen giyme. Gevşek giyindi, üşüttük Değişti ya.
Ya bunun sesi değişmiş be ya.
Biz seni beklemiyorduk bugün ya. Biz seni beklemiyorduk bugün.
Yeter bana ya.
Hiç bildiğin bir şiir falan yok mu eniştem? Dörtlük bir şiirin yok mu okuyacağın? Bunlar Karakaşlı yerden girdiler. Sendeki nasıl acaba?
Bu sırma saçlıdan girer.
Karacaoğlan'dan sen de devam et.
Yok mu isteyeceğim dörtlük?
Eyvah eyvah.
Metin dursun ya 5 dakika.
Bu işe
Böyle olmaz ki, şuraya oturup güzel söylettir sana.
Tamam o zaman.
Kızlar kaçalım diyor. Şurada duran oğlanların biçimine sıçalım.
Bu Allah canını almasın. Sen konuşma, sen bir şey okuma. Sen bir şey okuma. Yok mu dörtlüğün?
Ya, ey siyah gözlü kadın söyle nedir senin adın? Senin için gezdim diyardan diyara, eskiden Türk gibiydi. Şimdi döndüm hıyara de.
Türk
Niye bana bakarak söylüyorsun?
Söyledi ya.
Bacanak sen ne biçim adamsın ya? Orada Şakir abi var, görmüyor mu ya? Allah Allah.
O mu hıyar?
Uyuklayıp duruyor boynu.
Metin. Şey, hani ben telefonda hastalık geçti dedim ya. Hastalık varmış diyor.
Sen bıçağı aldın mı bunu şuradan?
Yok.
Adam bıçak orada mı duruyor?
Almış dedin ya lan.
Yok orada duruyor bıçak.
Kime dedim baktı buraya da? Bu ne oldu?
Ben gel şurada baktım.
Şakir'in baktı ne yaptı orada?
Yok ya bu ne oldu dedim.
Ben şu kulaklar kazıdı baktım.
Abdest almaya gidiyordu, bıçağını al, bıçağını Yok.
Yok abi var mı hani?
Bıçak yok dedi Şakir.
Ya şurada bıçak ya. Bak hak bir.
Ben şöyle baktım abi.
İşte ya ben.
Ben oraya bakmadım ki.
Sen ne bu abi?
Bakın lan.
Abdest almaya gidiyorum. Bıçağın düştü dedim, duymadın demek ki.
Duymadım demek ki.
Şuraya koyuverem dedim şimdi unuturum.
Sen pantolon değiştirdin, bıçağa bakmadın mı sen?
Tam giderken hastaymış bu demek.
Ne bileyim ben abi, değiştirmedim. Ben aklım başımda değil demek.
Aklı başımda değil ki diye.
Dedim ne zaman aldı ki bıçağı oradan dedim. Oradaydı bıçak.
Ben o kulağını kaldırdım, oraya kadar gelmedim. Kulaklar kaldırdım. Sen yok dediğin yerde.